Bakınız, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünkü beyanından aslında meselenin hangi noktada olduklarına dair açık bir itiraf söz konusudur. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, yılbaşından itibaren bu fiyatlardaki artışlar mümkün olabilecek en alt seviyede yapılmıştır. Devlet bu alanlarda fedakarlık yapmayı sürdürmektedir diye cüretkar bir açıklamada bulunmuştur. Bir taraftan bu zamlarla ilgili zamları yeterli bulmuyorum noktasında ifade edilen alt seviyelerde zamların yapılması meselesi, diğer taraftan da devletin büyük bir fedakarlık yaptığı gibi bir durum, bugün insanlarımızın yaşadığı hakikatle adeta mücadele eden bir noktayı gözler önüne sermektedir. Elektriğe tarihin en büyük zammı yapılmışken maalesef bu cümleler açık bir şekilde ifade edilebiliyor. Yapılan zamlar yetmezmiş gibi bugün tarihin en yüksek zamlarını bu millet ve ülkemiz görmüyormuş gibi neredeyse bu zamların üzerine hükümet bizden adeta takdir ve teşekkür bekliyor. Dolayısıyla bu yaklaşımla bu sorunların çözüme kavuşabilmesi kıymetli arkadaşlarım mümkün değildir. Aslında bugün içinde bulunduğumuz hezeyanı anlayabilmek adına son günlerde yaşadığımız ve Anayasa Mahkemesi'nin de bir karar olarak açıkladığı bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız, 2020 yılında Milli Gazetemizin atmış olduğu manşete baktığımızda da, o dönem ortaya çıkan bilgilere baktığımızda da gördüğümüz bir tablo ki tarım kredi kooperatiflerinin başına genel müdür olarak atanan Yavuz Mehmet Bulut'un daha önce kurucu ortağı olduğu şirketlerin gıda sahtekarlığı yaptığı hakikatini gündeme Milli Gazete ve bizler getirmiş olduk. Ve bunun neticesinde kıymetli arkadaşlar Tarım Orman Bakanlığı'na 2020 yılında bir soru önergesi vermek suretiyle ataması yapılan bu kişinin, Tarım Kredi Kooperatiflerine genel müdür olarak ataması yapılan bu kişinin daha önce kurucu ortağı olduğu şirketlerin gıda sahtekarlığı yapıp yapmadığına dair, taklit ve tağşiş ürünlere dair, sahte ürünleri satıp satmadığına dair bir soru önergesini Tarım Orman Bakanlığı'na yöneltmiş olduk. Bakınız, Tarım Orman Bakanlığı bu soru önergesine hangi cevabı verdi?
Tarım Orman Bakanlığı şunu söyledi. Dedi ki önergede bahsi geçen iddialar gerçeği yansıtmamakta olup konu hakkında gerekli kamuoyu duyurusu 2020'nin 4. ayının 20'sinde kurumun web sitesinde yapılmıştır. Cevap vermeye bile tenezzül etmeyen Tarım Orman Bakanlığı bu soru önergesine bir internet linki göndermek suretiyle bu linke bakabilirsiniz şeklinde bir cevap vermiş ve devamında şunu söylemiş. Demiş ki tarım kredi kooperatifleri hakkında olumsuz algı ve imaj oluşturmaya yönelik haksız ve gerçeğe aykırı ifadeler içeren haberler hakkında yargı süreci devam etmektedir demiş. Kim bunu söylemiş? Tarım Orman Bakanlığı verdiğimiz soru önergesine bu cevabı verdi. Aynı sorular kıymetli arkadaşlar CİMER'e soruldu. Aynı sorular kopyala yapıştır suretiyle CİMER'e soruldu ve CİMER verdiği cevapta bu iddiaları doğruladı ve tarım kredi kooperatiflerinin başına ataması yapılan kişinin gıda sahtekarlığı yaptığını CİMER verdiği bilgiler neticesinde onaylamış oldu. Şimdi tabii ki bu süre zarfı içerisinde Milli Gazete, tarımdanhaber.com başta olmak üzere onlarca haber sitesine bu haberlerden dolayı erişim engeli getirildi. Ve bu mesele daha sonrasında bu iddiaların haklılığı bir kere daha ortaya çıktı ve Tarım Orman Bakanlığı bu genel müdürü görevden aldı ve bununla da bu iddiaların ne kadar gerçek olduğunu bir kere daha ortaya koymuş oldular. Ve gelinen süre zarfı içerisinde kıymetli arkadaşlar Anayasa Mahkemesi bir karar yayınladı. Geçtiğimiz hafta Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı ilgili mahkeme tarafından kabul edildi ve dendi ki bu haberlerin yapılan bu yayınlara dair erişim engeli bir ihlaldir. Anayasanın ilgili maddelerini ihlal etmiştir diye Anayasa Mahkemesi Tarım Orman Bakanlığı'nın bu söylemlerine dair, yapılan bu erişim engellerine dair bir ihlal kararı vermiş oldu. Sürecin başından sonuna baktığımızda bu süreç Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, nasıl bir hezeyan içerisinde olduğunu açıkça gözler önüne sermiştir. Tarım Orman Bakanlığı bilgileri Cumhurbaşkanlığına verirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bilgileri saklamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni aldatmış ve meclisin denetim yetkisini yok saymıştır. Dolayısıyla bu sürecin neticesinde kıymetli arkadaşlarım, bu hezeyanı ortaya koyan Tarım Orman Bakanı acilen ama acilen istifa etmelidir. Ben buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurunu düşünen bütün milletvekilleri açısından ve bütün vatandaşlarımız açısından bu durum kabul edilemez bir skandaldan ibarettir. Dolayısıyla buradan sizlerin huzurunuzda Tarım Orman Bakanı'nı istifaya davet ediyorum. Ve aynı şekilde meclisin denetim yetkisini meclisten bilgi kaçırmak suretiyle ortadan kaldıran bu bakanlığın ve birçok bakanlığın yaptığı bu hadiseler neticesinde Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'u meclisin yetkilerini savunmaya ve milletvekillerinin hukukunu korumaya kendisini de buradan davet ediyorum. Aksi halde bu tablo hepimiz adına, ülkemiz adına hakikaten kaygı verici, düşündürücü bir tablodur ve bu manzara ülkemize kesinlikle yakışmayan bir manzaradır diyorum. Ben sözlerimi burada toparlıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sorumuz olur.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı'nın dün açıklamaları vardı. Kabine toplantısı sonrası elektrik, doğalgaz ve akaryakıtta devletin 165 milyar liralık bir fedakarlık yaptığını, dolayısıyla bugün yapılan akaryakıta ve elektrik, doğalgaza yapılan zamların mümkün olduğu kadar alt seviyelere yapıldığını söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu konuyu ben basın toplantısı içerisinde ifade etmiş oldum. Bugün fedakarlığı yapan milletimizin kendisidir. Bugün kimse milletimizden fedakarlık beklememelidir. Çünkü milletimizin artık fedakarlık yapmaya takati ve mecali kalmamıştır. Bugün yapılan zamlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük zamları olarak tarihe geçerken bu zamları en alt seviye olarak ifade etmek hakikaten bir akıl tutulmasından ibarettir. Bu sokaktan kopmaktır. Bu insanlardan uzaklaşmaktır. Bu ülkenin gerçekliğine yabancı olmaktan başka bir şey değildir. Bugün insanlarımız sefalet içerisinde, insanlarımız faturalarını ödeyemediği için elektrikleri kesiliyor, doğalgaz faturalarını ödeyemedikleri için doğalgazı kesiliyor ve insanlarımız evlerinde bu kış şartları içerisinde soğuğa rağmen doğalgazı yakmayarak evlerinde büyük bir sefaletle yaşamaya mahkum edilmişken bu zamların en alt seviye olduğunu ifade etmek ve bütün fedakarlıkları devletin yaptığını iddia etmek hakikaten yani büyük bir akıl tutulmasıdır.
Dolayısıyla bu aslında şunu söylemektir. Biz bütün fedakarlıkları yapıyoruz. Bu zamlar en alt seviyeden yapılan zamlardır. Ey halkım, bize bir teşekkür borçlusunuz. Ey halkım, bu zamları biz yeterli bulmuyoruz. Yaptığımız bu yeterli bulmadığımız zamlardan dolayı bizlere bir takdir borçlusunuz demekten başka da bir anlam ifade etmiyor.